Arkadaşlar selamlar hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim hepinize. Şimdi bayağıdır video falan atamıyordum. Ee, eski videoları atmadığım videolar vardı. Onları atmaya çalışıyordum. Ee, çünkü vaktim yoktu. İşimden dolayı biraz yoğunluğum var. Ondan dolayı pek video atamıyordum. Neyse. Şimdi bir de hava soğuktu işin açıkçası. Hava da soğuk olduğu için pek gezip de şey yapamıyordum. Video falan hani çekeyim, atayım falan hop olmuyordu. Geçen gün gittim. E, mont aldım. Çok güzel bir mont aldım arkadaşlar. Bununla ilgili tabii ki video şey yapacağım. Detaylı bir video çekeceğim. Güzel para harcadım. <laughs> Yani bana göre güzel bir para. Ama kendimi daha çok böyle bir güvende hisseder oldum. Ee, üst tamam, bir alt kaldı. Ee, bununla ilgili de bakalım bir artık içlik mişlik de bir şeyle çözeceğiz. Çünkü scooter yani bu şey değil. Enduro falan olmadığı için. Neyse. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar şu anda lastik almaya gidiyoruz. Şöyle bize duralım. Hı. Şimdi lastik alacağız. Hep yorumlara baktım böyle. Yorumlarda genelde hep Michelin işte City Grip iki falan onu alayım, alın falan filan diyordu.
Anahtar burada ha. Unutma.
Aa, sağ ol. Evet, anahtarı bagajda unutmuşuz. Nasıl bir acemilik bu ya. Şimdi nerede kalmıştık? Arkadaşlar şimdi lastik almaya gideceğim. Biliyorsunuz ben lastikleri değiştirmemiştim ve bununla ilgili bayağı bir yorum gelmişti. Gerek işte YouTube'dan gerek arkadaş çevremden. Abi işte bu lastikleri değiştir falan filan gibi. Herkesin ortak görüşü benim gördüğüm. Yani Metzeller çok iyi diyorlar ama e, Michelin'de ondan aşağı kalır yanı yok. Ki zaten Metzeller bulunmuyor. Öyle bir garip bir durum var. Çok iyi olan bir şey ama bulunmuyor. Bu arada ıslak zeminden gitmekten artık gına geldi yani. Korka korka gidiyorum. Ah kaydık, ah bilmem ne olduk. Ha çok şükür şeyim yok. Kazan vesaire yandı, yan yattı bilmem çamura battı falan öyle bir olayım yok ama Yine de insan tedirgin oluyor. Şimdi ne kadar çok böyle kıyafetinizdir vesaire, işte korumalarınız ve bunlar üzerinizde olduğu zaman daha böyle bir rahat kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu, bunu fark ettim. Özellikle geçen gün ofisin önünde, dükkanın önünde bir kaza oldu. Çok şükür çocuğa bir şey olmadı. Motorcu arkadaşımızın aslında suçu. Ee, şeyden çıkıyor, benzinlikten çıkıyor, hiç soluna sağına falan bakmadan. Hop. İşte bu, bunlar, bunlar gibi yani mesela. <clears throat> Tamam, bizim de suçumuz var ama yani aralardan, derelerden çat diye geçiyoruz. Ama şöyle bir şey var. Yolumuz yok bizim. Yani Türkiye'de maalesef bununla ilgili bir düzenleme yok. Yani bir, bir yola hak etmiyoruz ya. Biz de sonuçta araç olarak geçiyoruz. Tabii insanlar bizi şey yapmıyor. Çok da hani araç sıfatına görmüyor. Onun için sağdan soldan işte aralardan kaçmaya çalışıyoruz. E bu da bizim için zor oluyor ama tehlikeli oluyor. Kendimizi kolluyoruz. <laughs> İnsanları kolluyoruz. Geçen gün yaya atladı ya. Arabanın arasından atladı yani. Hı. Şimdi buradan rahat gidebiliriz. Buyur. Neyse. Şimdi Michelin City Grip iki diye bir e, lastiği var. Çift. Onu alacağım. İşte takımını vesairesini bunları da zaten paylaşacağım. Fiyat olarak da uygun. Ee, bir yerden alacağım. Bunun da ismini vermeyeyim. Şimdi reklama girmesin. Hadi bakalım gidelim şimdi.
Hı.
Evet arkadaşlar, geldik lastik deposu. Burada bir sürü lastik var. Biz de buradan alacağız. Zaten varmış iki bin yirmi dört. Adamlarda devamlı lastik oluyor. Bakalım biz de aradığımızı bulduk. Fiyatı da uygun. En azından güzel. Evet, içeri, oo, şöyle bir içeriye bakalım.